Frengi nedir? Belirtileri nelerdir? Frengiden korunmak mümkün mü? Sifilis ya da toplumumuzda daha çok bilinen adıyla frengi tarihte zaman zaman salgınlar yapmış bulaşıcı bir hastalıktır. Özellikle 15 ve 16. yüzyılda Avrupa'da görülmüş, toplumumuzda Frenklerin hastalığı olarak nitelendirilmiş ve ismi o şekilde kalmıştır. Günümüzde artık teşhisi ve tedavisi son derece kolay bir hastalık olarak karşımıza çıkar. Ancak hastalık tedavi edilmezse uzun zaman içerisinde hayatı tehdit edebilen çok ciddi sonuçlara yol açabilir. Zührevi hastalıklar içerisinde sınıflanan frengi en sık cinsel yolla bulaşır. Hasta anneden plazenta yoluyla karındaki bebeğe geçebilmekte ve yeni doğanlarda bu hastalık görülebilmektedir. Çok nadir olarak kan transferi veya açık yara teması ile de bulaşabilir. Frengi hastalığı en sık genç erkeklerde görülmekle birlikte genç kadınlar ve hatta bebeklerde dahi görülebilir. Özellikle çok partnerli cinsel hayat hastalık riskini ve yayılma hızını artırır. Frengi hastalığı çok çeşitli belirtilerle kendini gösterebildiğinden tıpta büyük taklitçi olarak anılır. Pek çok hastalığın belirtisiyle karışabilir. Kronik bir enfeksiyon hastalığı olduğundan klinik bulguları türlü dönemlerde değişiklik gösterebilir. Birinci dönem. Hastalığın vücuda alındığı dönemdir. Şüpheli temastan yaklaşık 2-3 hafta sonra mikroorganizmanın vücuda girdiği bölgede bir yara oluşur. Sankı adı verilen bu yara daha çok genital organ çevresinde, bazen ağızda ağrısız düzgün kenarlı pembe, kırmızı, sıyrık benzeri karakterdedir. Tedavi edilmezse bile kendiliğinden geçebilir. Bu dönemde sıklıkla yakın bölgede bir lenf bezesi ele gelecek kadar büyür. İkinci dönem. İlk dönemden 2-4 ay kadar sonra görülür ve sonra hastalığın yayılmaya başladığı dönem olarak karşımıza çıkar. Bu dönemde hastalarda boğaz ağrısı, halsizlik, kas ağrıları, ateş gibi sistemik belirtilerin yanı sıra çok çeşitli deri döküntüleri olabilir. Saçlı deri, el ve ayak içleri, ağız gibi bölgelerde de özellikle deri döküntülerinin görüldüğü bu dönem hastalığın yakalanması açısından çok önemlidir. Özellikle bu dönemde deri döküntülerinden yola çıkarak hastalık tespit edilebildiğinden mutlaka deri hastalıkları uzmanına başvurulmalıdır. Latent dönem, hastalığın uyku fazıdır. Bu dönemde hastalık belirti vermez ancak kan tahlilleriyle anlaşılabilir. Üçüncü dönem, tedavi edilemeyen hastalarda ilk dönemden 3-10 yıla kadar sonra ortaya çıkabilen geç dönemdir. Bu dönemde deride, kemiklerde, iç organlarda gom adı verilen yumuşak tümör benzeri kitleler görülebilir. Özellikle merkezi sinir sistemi ve kardiyovasküler sistemin tutulumuna bağlı olarak felçlerle sonuçlanabilen ya da hayatı tehdit edebilen komplikasyonlar gelişebilir.
Tanı nasıl konur? Frengi tanısı en kolay hastalıklardan biridir. Tüm sağlık kuruluşlarında yapılabilen basit tarama ve doğrulama testleriyle tanı konabilir. Frenginin tedavisi mümkündür ve tanı konduğu evreye göre değişir. Uygun antibiyotiğin uygun süre kullanımıyla başarılı sonuçlar alınabilir. Ancak komplikasyonların geliştiği geç evrelerde farklı tedaviler uygulanabilir ve başarı şansı daha düşüktür. Hastalık bağışıklık bırakmadığından tedavi olmuş bireylerin tekrar infeksiyona yakalanmasının mümkün olduğu unutulmamalıdır. Korunmak mümkün mü? Özellikle cinsel yolla bulaşan bir hastalık olduğu için şüpheli temas veya çok partnerden kaçınmak korunmanın ilk yoludur. Mutlaka kondom kullanımı önerilir. Frengi ile ilgili olarak bir önemli not da şüpheli temasın hekimden hiçbir şekilde saklanmamasının gerekliliğidir. Sonuç olarak frengi cinsel yolla bulaşabilen, kolay tanı konan bulaşıcı bir hastalıktır. Erken dönemde tedavisi kolaydır ancak tedavi edilmezse yıllar içerisinde çok ciddi sonuçlara neden olabilir. Korunma tedbirlerine dikkat edilmeli, en ufak şüpheli temasta doktora başvurulmalı ve temas öyküsü asla hekimden gizlenmemelidir.